Kocaali İstanbul'a 2 saat, Ankara'ya 3 saat mesafede olan bir ilçe. Efendim ben Ayson Karabağ. Yaz kış ayağım toprağa değsin diyorsanız gelin, gelin birlikte villayı izleyelim.
Evet, şimdi burada bir havuzumuz var.
Güzel.
İkinci villamız. Şöyle geçelim.
Yani burada bunun bir havuzu var özellikle.
Evet. Ve ayrıca de korkuluk yaptırdık buraya camdan güzel bir.
Çok güzel.
Burada da yine ufak bir bahçemiz var şöyle. İki şekilde.
Güzel.
Ondan sonra şöyle.
Yani en azından ayağı toprağa değiyor.
Yani evet.
Evet.
Evet burada evet.
Böyle bir giriş yaptık. Burası giriş salonu.
Salonumuz. Hı hı. Yine burada bir televizyon ünitemiz.
Buraya büyük bir ekran koysun, televizyon.
Evet.
Ve üstü de çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel bir ışıklandırma çektirdik.
Yani harika bir ışıklandırma yapılmış.
Işıklandırma. Evet.
Ondan sonra süper bir ışıklandırma.
Burada da bir Amerikan mutfağımız.
Burada da Amerikan mutfağımız. Bu da çok güzel.
Evet.
Aferin ya, bizim kardeşlerimize bu yakışıyor ya.
Evet.
Burada da
Şurada da böyle ufak bir banyomuz var yine.
bir banyomuz var. Evet. Bu da böyle bir banyomuz. Şimdi üst kata çıkıyoruz.
Evet. Şöyle ikinci kata çıkalım.
Tamam. Bunlar bizim Kocaali'nin esnaflarıdır. İki kardeşler. Bunlar benim kardeşim. Benim arzum Kocaali'de işini iyi yapan insanlara köprü olmak istiyorum.
Evet.
Burada ne var paşam?
Evet. Burada bir odamız var abi, buyur.
Burada bir odamız.
Yine geniş ve ferah bir ve caddeye bakan bir şeyimiz.
Evet. Ve bir de balkonumuz mevcut.
Evet.
Bu da
Yine şöyle bir geniş bir balkonumuz var.
evet ve şok mağazası da <laughs> yanımızda.
Evet. Ve yola sıfır zaten.
Evet, burası da yola bakan bir
Evet.
balkonumuz.
Şöyle geçelim. Burada da yine bir tuvalet banyomuz var.
Burada da küçük bir tuvaletimiz. Duş alabilirsiniz.
Evet.
Burada bir çocuk odamız.
Çocuk odası ya da ardiye.
Evet. Çocuk odası.
Evet. Şöyle üçüncü kata çıkalım.
Evet. Buraya da güzel ışıklanma yapılmış tam yaşlılar için.
Evet. Evet. Merdivenleri yaptık, evet.
Bizim dönemimizde yoktu.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Tam yaşlıları düşünmüşsünüz.
Evet.
Evet, bu da en üst katımız.
Burada hemen güzel bir hamamımız var.
Vay. Vay. Harika.
Geniş bir hamam.
Yani havam havasını kendi evinde tatsın, değil mi?
Evet.
Güzel. Allah yaşamasını nasip etsin.
Evet. İnşallah.
Kimin olursa.
Hı hı.
Evet.
Şurada güzel bir ufak.
Burada da bir odamız var. Bakın ama geniş ve son derece yüksek bir yer.
Evet.
Burada da en büyük odası.
Evet.
Bakın ışıklandırması yanıyor mu?
Çalışıyor. Dur yanıyor çok yakın.
Oo. Bakın ışıklandırmasına kadar yapılmış yerler çok güzel, birinci sınıf kullanılmış.
Hep birinci sınıf.
Güzel.
Evet, yine geniş bir şöyle güzel.
Ve burada da bir balkonumuz. Balkon daha çok hepsi kıymetli ve ana caddeye bakan bir yerimiz ve cadde üzeri.
Evet. Evet.
Buyurun. Burası da böyle. Ve şu anda tam böyle denizle çarşının ortası.
Evet.
Konu komşumuz hepsi villa ayarında yerlerimiz. Yani bizim bir Kocaeli'de fazla bina, apartman yok. Onu özellikle söyleyelim, değil mi?
Hı hı.
Evet, yani bu yan komşu da alırsa buradan komşu selamı vermiş olacak, değil mi?
Evet. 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 <laughs> Ha, geldi bile komşumuz. <laughs>
Geldi mi? Abi aleyküm selam. Komşu muyuz? Nasılsın abi? Hayırlı olsun. Güle güle oturmaksın nasip etsin. Abi yerleş. Senden gelip röportaj yapacağım. Çayla senden sohbet. Tamam. Peki. Görüşmek üzere. Evet. Evet sevgili dostlar. Villaları gösterdik. Burayı yapan arkadaşımız, kardeşimiz. Kocaeli'mize gelin. İstanbul'a 2 saat mesafede olan bir yer, Ankara'ya 3 saatte mesafede olan bir yer. Ayağınız toprağa değsin. Huzurlu yaşamak istiyorsanız böyle bir yeriniz olsun. Yani deprem korkusu da başladı biliyorsunuz.
Evet, deprem oldu, hala hiçbir şey yok.
Evet, onun için İstanbul'da emeklilerimiz, Almanya'daki emeklilerimiz böyle bir yerde torunlarınızla güzel bir vakit geçirmeniz istiyorsanız Kocaeli'yi tercih edin. Buyurun, ne güzel bir yer. İnşallah buraya alan arkadaşımızla çay içer, sohbet eder, hikayelerini haber yapmak nasip olsun bana, değil mi?
Evet, evet.
Yakışıklı.
Evet.
Efendim şu anda sahilimiz burası. Bakın böyle güzel bir yolumuz var ve sahilimizde kamelyalarımız mevcut ve işte denizimiz ve bizim kumumuzun bir özelliği var. Romatizmaya iyi gelen bir kum ve yine bizim bu kumda çok özel Rabbim bize bir çiçek vermiş. O da çok kıymetli. Ondan dolayı da denizi seven, doğayı seven ve toprakta yaşamak isteyen tüm dostları Kocaali'ye davet ediyorum. İşte Karadeniz'imiz.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.